Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. iki Mayıs Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Herkesten Allah razı olsun. Hadi bakalım iki Mayıs Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor. Hep beraber erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın şöyle kase var. Şöyle bakın göstereyim sizlere şu kaseyi. Çok güzel böyle kaseler. Bunlar böyle on beş santim kase olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel böyle bir kase. otuz beş liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Gayet güzel de bir ürün. Hemen şurada ise yine bakın gelecek olan ürünlerden. Bu gösterdiğim bütün ürünler hepsi geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle makarna tabakları var. Bunlar çok çok güzeller bakın. Şöyle göstereyim hemen. Farklı farklı renkleri var. Bunlar da böyle Kütahya porselenin şöyle tabak, makarna tabakları. Hemen diğer renklerini de göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Bakın şöyle. Her renkten ikişer tane gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Bu da bu şekilde krem olanı. Gerçekten renkleri çok güzel, şahane ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Bizim A yüz bire erkenden geldi arkadaşlar. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. Bakın. Şu şekilde bakalım kaç santim olarak geçiyor. yirmi yedi santimmiş arkadaşlar şu makarna tabakları. Gerçekten çok çok güzeller. Şu şekilde de göstereyim bakın. Böyle. Şahane ürünler. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Hemen şunları yerine koyacağım. Şöyle yine Kütahya porselenin şu şekilde e, tabağı var. Şu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Ve gayet güzel bir ürün. otuz beş liralık bir fiyatı var. Hemen şurada ise bakın. Şunlar gerçekten çok çok güzel. Bunlar e, porselen fırın kabı oluyor. on beş santim olarak geçiyor. Bakın. Fiyatları elli beş lira. Bunlar da yine makarna tabakları gibi fiyatları elli beş lira. Bakın şöyle. Değil mi? Farklı farklı renkleri. Bakın. Bir de şöyle diğer rengine de bakalım. Çok güzeller. Hemen bir diğer rengine de bakalım.
Bakın şu da böyle yeşil. Böyle dediğim gibi her üründen ikişer tane gelmiş. Fiyatı ise elli beş lira. Hemen şurada ise yine şöyle tabaklar var. Bunlar da yine Kütahya Porselen'in şu şekilde tabakları. Fiyatları ise otuz beş lira. Şöyle küçük olanı var. Bir de şöyle büyük olanı var. Çok güzeller bunlar. Fiyatları ise elli beş, otuz beş lira bunlarda. Bakın. Gayet güzel ürünler bunlardan. Hemen şöyle şurada ise yine bakın. Böyle bir tabak çeşidi var. Şunu da göstereyim sizlere hemen. Bunlar da bu şekilde. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise yine bunlar da otuz beş lira. Bunlar da bakın böyle bir gri rengi var. Bir de şöyle yeşil rengi var arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Çok güzeller. Fiyatları otuz beş lira bunların da. Arkadaşlar bakın hemen şurada ise Venken markasını bu şekilde göstereyim sizlere de. Şarjör, şarjörlü rendesi var. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Bakın hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle böyle açıp yakından bakalım. Şöyle bir ürün bu da. Bakın. Şu şekilde. İçinde de zaten bakın böyle farklı şekillerde bıçakları var. Bu şekilde bunun da fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Bakın hemen burada ise cam sprey yağlıklardan var. Ee, yüz on milimlik bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bu böyle Jumbo markasının. Şöyle bir bakalım buna da. Bakın. Şu şekilde. Bu da gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise elli lira bu. Bakın. Şöyle gold renginde. Fiyatı elli lira. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle yağlıklar. Şöyle. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde farklı farklı yağlıklar. Hemen burada farklı desenleri de var. Tabii ki iki desende gelmiş. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bunların fiyatları elli lira arkadaşlar. Çok güzeller bakın. Şöyle. Şöyle yağlıklar. elli lira fiyatları. Bu şekilde.
Çöp nedir?
Hemen burada ise meyve sebze bıçaklarından var.
Aa, Fatih Fatih amca.
Şöyle göstereyim. Farklı farklı renklerde meyve sebze bıçakları.
O bebek eldiven. Fatih.
Şöyle bakın.
Bunların da fiyatları ise yirmi beş lira arkadaşlar. Gayet güzel renkleri de var. Hemen şöyle de bir göstereyim sizlere renk seçeneklerini. Şu şekilde bakın. Şöyle. Fiyatları ise yirmi beş lira bunlar da. İkili bir şekilde tabii ki gayet güzeller. Arkadaşlar bakın yine bunlar da gelecek olan ürünlerden. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şöyle ürünler. Bu şekilde. Bunlar böyle ambalajlı olduğu için açamıyorum. Bakın şu şekilde. Bir de farklı renkleri de var. Bakın bu da böyle ahşap görünümlü. Gerçekten çok güzel ürünler. Şöyle de göstereyim bakın. Şöyle farklı farklı renkleri de var. Şöyle siyahı bu şekilde. Bunların da fiyatları tabii ki yok arkadaşlar. Buna da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın hemen burada ise üçü bir arada soyacaklardan var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar bu şekildeymiş. Bunlar da gayet güzeller arkadaşlar. Bakın. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar bunlarda. Şöyle farklı farklı çeşitleri de var. Renkleri şu şekilde. Bakın böyle. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bunlarda. Üçü bir arada. İşte şöyle olanı var. Arkadaşlar bakın hemen burada ise cam gider kapaklarından var. Bunlar çok güzeller. Bakın şöyle. Çok çok güzel çeşitleri var. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Farklı farklı çeşitleri. Şöyle olanı. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Fiyatları ise on altı lira arkadaşlar. Şöyle bakın bir de şu şekilde olanı varmış.
Yaş mama yememesi lazım.
Farklı farklı seçenekleri var. on altı liralık bir fiyatı var bunların da. Bakın hemen burada ise şöyle plastik ürünler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle. Bunlar sanırım şu şekilde. Bunlar taneyle satılıyor. İkili bir şekilde değil. Fiyatları ise elli liraymış arkadaşlar. Plastik ürünler elli lira olarak geçiyor. Bakın şöyle bir de gri rengi var. Bir de krem rengi var arkadaşlar. Şöyle alıp da böyle takımda yapabilirsiniz. Gayet güzeller. Şu şekilde. Hemen bir süzgeç, bir de böyle kasesi. Bakın böyle. Arkadaşlar bakın şöyle bir de borcam var. Bakın borcamı da göstereyim size de. Bu da bin dokuz yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise e, doksan lira. Bu da böyle bir ürün. doksan liralık bir fiyatı var bunun da bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen böyle seramik pasta tabaklarından var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle hemen farklı çeşidi var mı diye bakıyorum. Şöyle farklı çeşidine de bakalım. Şöyle bakın daha farklı bir desenlisi de var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şöyle.
Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bunların tane fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Çok güzeller bakın şu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise katlanır, katlanabilir rendeler, rendelerden var. Şöyle bakın farklı farklı renkleri. Şöyle bir de siyah rengi varmış. Şöyle yeşili, siyahı, beyazı var. Bir böyle büyük tarafı var. Bir de şöyle küçük tarafı var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları ise altmış beş lira. Şöyle bakın hemen burada ise uzun saklama kaplarından var. Şu şekilde şöyle çıkartamıyorum. Şöyle hemen bir tanesini çıkartayım ben sizler için. Şöyle farklı renklerde kapakları var. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar şöyle. Bu da kaç litrelikmiş? altı litre. Fiyatı kırk lira. Şöyle bakın. Yeşil kapaklısı, pembe kapaklısı, bir de gri kapaklısı var bu şekilde. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise şu şekilde manuel doğrayıcı olarak geçiyor bunlar. Şu şekilde böyle ipli doğrayıcı. Tabii ki böyle farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların doksan lira arkadaşlar. Şöyle bir tanesini böyle çıkartıp yakından da göstermek istiyorum sizlere. Bakın böyle.
Buldun mu Filiz?
Bir de şöyle olanı var.
Çıkarsa alacağım.
doksan liralık bir fiyatı var bunların da. Arkadaşlar bakın şöyle tuzluk var. Her evin markasının şu şekilde farklı farklı renklerde tuzluklar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Şu şekilde tuzluk çeşitleri. Farklı farklı böyle renkleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Hemen burada ise contalı saklama kaplarından var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gerçekten güzel. Bunlar bakın şu şekilde üçlü olarak geçiyor. Şu şekilde kilitli saklama kapları. Fiyatları ise seksen lira. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şurada ise beslenme kutuları var. Bakın. Bunlar da şöyle. Bakın çatalı, kaşığı var. Fiyatları ise yirmi beş lira bunlarda. Gayet güzeller. Ve hemen burada ise saklama kapları var. Meyve desenli. Şu şekilde bunlar. Farklı farklı olanlar. Hemen göstereyim. Şöyle. Bunların da fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Çok güzeller bakın.
Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden şöyle metal ürünler geliyor. Bakın hemen şöyle bir gösterip sizlere teker teker göstermeye çalışayım. Şöyle banyo rafı olarak geçiyor bu. Gayet güzel bir ürün. Hemen bir diğerlerine de bakalım. Bakın şu da böyle. Hemen şunu da gösterebilirsem. Fön askılı olarak geçiyor arkadaşlar bu da. Şu şekilde. Bir diğeri ise bakalım yine. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar burada. Şöyle yine aynı şekilde kapı askılığı var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere bakın. Şöyle bir kapı askılığı. Çok güzel ürünler geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Buradan hangisini alırsanız alın doksan dokuz lira. Bakın şöyle bir de köşeliklerden var. Dediğim gibi doksan dokuz lira. Hemen bir diğerine bakalım. Bu da bakın böyle fincanlık.
Aslıcan.
Bu da yine doksan dokuz lira.
Vallahi A yüz bire geldim.
Bir de şöyle ayakkabı rampası var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise on lira bunların. Şöyle ayakkabı rampaları. Arkadaşlar bakın hemen burada ananas şekilli suluklardan var. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzeller. Böyle. Bir de şöyle pipetleri var tabii ki. Şöyle hemen göstereyim sizlere bir tanesini. Çok güzeller şöyle. Farklı farklı renkleri. Bunlar böyle ananaslı suluklar. Fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar bunlarda. Arkadaşlar bakın hemen burada ise limon sarımsak saklama kaplarından var. Şöyle de hemen göstereyim. Bakın şu şekilde bu sarımsak için. Şöyle soğan için bu da çok güzeller bunlar da. Bir de şöyle olanı var. Böyle limon için. Bunlar böyle gayet güzel ürünler. Şöyle. Buradan da zaten açılıyor. Bu şekilde. Fiyatları ise on beş lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle borosilikat bardaklardan var. Şöyle hemen göstereyim. Bunların da fiyatları ise doksan dokuz lira. yüz liralık bir fiyatı var bunun. Şöyle gayet güzel üçlü bardaklar, borosilikat bardaklar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle mataralar var. Bunlar böyle çelik mataralar. Bunlar da böyle gayet güzeller. Şöyle de gösterebilirsem sizlere. Bakın. Çok güzel çeşitleri var şu mataraların. Bakın bir de şöyle olanı var. Farklı farklı renkleri. Bunlar böyle çelik arkadaşlar dediğim gibi. Şöyle.
Fiyatları şu an göremedim maalesef arkadaşlar. Bu şekilde böyle rengarenk matara çeşit. Burada ise şöyle saklama kapları var. Bunlar böyle ikili bir şekilde. Bakın şöyle. Grisi, pembe kapaklısı. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle beyaz kapaklısı da var. Onu da hemen göstereyim. Şöyle farklı farklı kapak renkleri var arkadaşlar. Şöyle ürünler. Şu şekilde de göstermeye çalışayım ben sizlere. Çok güzeller bunlar da. Fiyatları şu an göremedim maalesef. Arkadaşlar bakın böyle e, şu şekilde göstereyim sizlere. Üçlü tahtalar var. Bunlar böyle kesim tahtası. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet güzel de ürün. Hemen şöyle arkasını da göstereyim bakın. Şöyle üçlü tahta. Kesme tahtası. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Böyle küçüğü var, orta boyu bir de büyük olanı var. Fiyatı dediğim gibi yüz yirmi dokuz lira. Gayet güzel de bir ürün. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Böyle tepsiler var. Çok güzel tepsi çeşitleri. Bunlar böyle metal tepsiler. Bakın böyle. Farklı farklı seçenekleri var. Fiyatlarını şu an göremedim. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden gayet güzel çeşitleri var. Hemen şöyle bakalım. Burada ise bakın şöyle kutular var. Metal mutfak ürünleri olarak geçiyor. Sanırım bunlar otuz liraymış arkadaşlar. Şöyle. Bakın bir de şöyle olanı var. Çok güzeller gerçekten. Bunu da şöyle açmışlar zaten. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde bir ürün. Fiyatları otuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şöyle kupalar var. Bunların da fiyatları ise yirmi lira. Bunlar da bu şekilde. Gayet güzel. Paşabahçe'nin ürünleri bunlar da. Hemen burada ise bakın şöyle ceviz kıracağı var. Fiyatı ise elli lira arkadaşlar bu da. Bu da gayet güzel de bir ürün. Bu şekilde. Şurada ise bakın yine metal tepsiler var. Bakalım hemen şunlara da sizlere yakından göstermiş olurum. Bakın. Şu şekilde. Çok güzeller bunlar da. Bakın böyle yeşil rengi de var yine aynı şekilde. Şu şekilde bakın.
Çok güzel tepsi çeşitleri. Fiyatlarını dediğim gibi şu an göremedim. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle cam tabaklar var. Bunlar da Luminarc markasının. Bunların da fiyatları ise elli lira olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. Gayet güzel. Şöyle oval servis tabağı Luminarc markasının. Bakın şu şekilde. Bu da çok güzelmiş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın çok güzel böyle kase çeşitleri var. Bakın böyle desenli. Bunların da fiyatları yirmi liraydı. Şöyle hemen göstereyim farklı desenlisini, farklı renklisini. Çok güzel modelleri var. Bakın şöyle. Bunlar da bu şekilde. Şöyle ürün seçenekleri. Çok güzel dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şurada ise bakın yine kaseler var. Bunlar da yine yirmi lira. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden şöyle İrem çay seti, çay bardakları geliyor arkadaşlar. Şöyle altılı bir şekilde. Bakın şöyle gayet güzeller. Bunlar böyle altılı çay bardağı İrem serisinden. Çok güzel böyle bardağın formu da var. Fiyatları ise seksen lira. Hemen burada ise bakın şöyle üç maymunu oynayan kupalardan var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Gayet güzeller bunlar da. Fiyatları ise yetmiş liraymış arkadaşlar. Üçlü bir şekilde. Hemen şurada ise bakın şöyle plastik kulplu kupalardan var. Fiyatları otuz lira. Bunlar da böyle ikili bir şekilde. Çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle de bakalım. Burada ise şöyle Diamond serisinden kahverengi su bardaklarından var. Bunların da fiyatları ise yüz on dokuz lira arkadaşlar. Altılı bir şekilde. Bu şekilde böyle bir fiyatı var. Gayet güzel. Böyle ürünler. Arkadaşlar bakın burada ise tatlı bardaklarından var. Çok güzeller. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunların fiyatları da otuz liraymış. Şöyle. Bir de şöyle bir rengi var. Bakın. Fiyatları böyle otuz lira arkadaşlar. Gayet güzel. Bunlardan. Şöyle tekrardan göstereyim şunu. Çok çok güzelmiş. otuz liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle kupalar var. Bakın göstereyim hemen. Çok güzel, fiyatları ise kırk lira. Rengi çok güzelmiş bunun bakın. Çok çok güzel renk seçenekleri var. kırk liralık bir fiyatı var bunların da. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle meşrubat bardakları var. Love'ın. Yeşili, mavisi, pembesi. Çok güzel. Fiyatları ise yirmi beş lira bunların da. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim. Cam deposu markasının şöyle kaseleri var. Bunlar da çok güzeller. Bunların da fiyatları otuz liraydı. Sanırım elli liraydı bunlar. Bakın şöyle göstereyim hemen. Çok güzel cam kaseler. Bunlar da bu şekilde.
Arkadaşlar şöyle Paşabahçe'nin bakın şöyle kaseleri var. Bunlar da çok güzel, yirmi lira bunların da fiyatları. Tane fiyatı yirmi lira bunların da. Şöyle gayet güzel. Markasının şöyle soslukları arkadaşlar bakın. Şöyle derin sosluk olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise elli lira. Şöyle altılı bir şekilde gayet güzel bu da. Bu şekilde bir ürün. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Cem markasının şu şekilde Haçefer'in şöyle tencereleri var. Bunlar da böyle üç yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere de, gayet güzeller. yirmi dört santim şöyle fiyatları üç yüz lira. Hemen şunu da göstereyim, yine bu da farklı bir rengi. Haçefer'in Terra serisinden fiyatları üç yüz lira. yirmi dört santimlik tencereler. Derin tencere. Bir de Cemnero markasının basık tencereleri var. Bunlar da yine üç yüz lira. Şöyle. Bakın. Farklı bir rengi daha var. Bu da yine bu şekilde. Hemen şurada bakın tavalar var arkadaşlar. İkili tavalar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bunların fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle tavalar. Bir de böyle tutma kulbu e, gri oranı, olanı var. Gümüş gri bu şekilde. Gayet güzel. iki yüz kırk dokuz liralık fiyatı var bunların da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise bakın şöyle harfli bambu kapaklı şu şekilde borosilikat kupalar, fiyatları ise kırk lira bunların da. Bunlar da gayet güzel ürünlerden. Arkadaşlar bakın yine böyle kaseler var. Şunları da göstereyim. Cam deposu markası, yine bunlar da gelecek olan ürünlerden. Fiyatları böyle elli lira arkadaşlar. Gayet güzel ürünler. Arkadaşlar sizler için A yüz birin erken çekimini yaptım. Ee, iki Mayıs e, Perşembe günü A yüz bire gelecek olan ürünleri sizler için erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.